Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Slendrina oyununa da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Slendrina Asylum oynayacağız. Bu oyunun çok sıkıntısı geçti. Şöyle, şimdi bu oyun yasaklanmıştı. Developer bunu Play Store'a atması yasaktı. Ama bir şekilde adamlar ikna olmuş artık. Yani bu oyun aslında yasaktı Play Store'da. Başka internetten de indirebiliyordunuz aslında, internetten de. Ben internetten indirmedim. Şimdi Play Store'a geri gelmiş bu. Yasağını kaldırmışlar. Oynuyoruz işte, ne olacak? Evet, daha bir tane bile sayfa bulamadım. Oy. Aa, ödüm koptu. Ama sayfa. Ver. Birinci sayfa. Slendrina yapma bana böyle şakalar. Anahtar yok, anahtar. Slendrina'nın anası nerede ya? Slendrina'nın anası da bir değişik. Öyle bu kovalıyor ki kapıyı bile kırıyor. Cık. Sayfa yok ya. Ay, aha geldi. Ya gördü. Kapıyı kıracak. Kanka ne yapıyorsun ya? Sal beni gideyim. Şuraya saklansam. Geliyor. Kırdı. Vay gerizekalı. Al şunu kaç. Kapıyı kırdı. Oğlum kapı babanın malı mı? Oo, her yer kilitli. Geliyor bu da. Kapat. Ha. Kırıyor bak orayı. Kırdı. Bakayım ne yapıyor.
Aa, nereye gitti lan? Ay, bu kapı da kırılmış. Ya Slendrina ne güzel bakıyorduk sana şurada. Şuralara bakalım da. Ya gene mi sen ya? Ya bir sal ya. Salak mısın nesin? Wow. Köşede durursam bir şey olmaz abi. Ya ne kadar sakat insan bu ya. Kanka sal. Buralara girdim mi? Dur lan, girmemişim. Kanka salsan da şey mi alsam? Ne kadar salaksın ya. Şura kilitliydi aynen. Kapat kanka şurayı. Kanka kapı babanın malı mı ya? Kapı da yok oldu ha. 3 tane sayfa buldum. 4, 5 tanesi de içeride büyük ihtimal. Bak gel anlaşma yapalım bak. Sen işine git, ben işine gideyim. Nasıl? Güzel değil mi? Geliyor daha ya. Sal gideyim ben. Bak şuradan geliyor. Kanka gelmesen artık. Uyuz uyuz yürüyor zaten, sinirimi bozdu ya. Geliyor ha arkadan. Ay şurada Slendrina var sanırım. Lan nasıl gördün? Girme içeri. Slendrina annesi için engelli sandalyesi almış. Oh. Oh. İyi. Yandan geliyor. Yandan çakla şuradan geliyor bak. Şuradan çıkacak. Ben işime bakayım hele ya, ben ne yapacağım buna? Bu arada bebek ağlama sesi var. Neyse. Enektar ver, enektar. Enektar lazım bana. 5 tane kilitli kapı var orada galiba. Ekran mı yamuk? Bana mı öyle geliyor? Kapat ya. Hayır.
Kim geçiyor bilmiyorum ama duvarın içinden eli görünüyor. Şuradan biri geçti. Ya ah ah, Slendrina. Slendrina, yapma böyle şakalar, korkutuyorsun bizi. Ne kadar çok kapı var ya burada. Ana, bu kim lan? Abi velet. Aman abla, sakin ol, şurayı bir kapat. Bebeğe bak lan, ne kadar tatlı. Aga be. Lan tamam, çıkıyorum ya. Üf. Başka bir şey yok mu burada? Bir tane anahtar, bir tane de şey bulayım. Aga be. Bebekle ne yapıyorsa Slendrina. Kanka çıktık, daha ne saldırıyorsun? Ver ya şunu ya. Geberip gideceğim var ya. Hiçbir şey de çıkmadı zaten. Lan bir sağ ol. Hiçbir şey çıkmadı ya. Anahtarı ben nereden bulacağım? Ay ay. Nerede bu anahtarlar ya? Gördüm ha seni. Anlık bir gördüm orada. Oğlum 2 sayfa kaldı. Nerede ya? Bütün odaları tekrar gezeceğim şimdi. Abo. Anası da aha, anahtar. Anahtar buraya mı asılır kanka ya? Şimdi kilitli odalara bakalım. Ay, ya ne güzel yolunda gidiyordun ya. Ya lan bulamadım da. Kapat. Bir tane sayfa var. Kafadan kontak ya bir de ya. Ver ya. Anahtar yok zaten. Burada bir şey var mı? Yok. Kanka anahtar nereye koydun? Anahtar, anahtar. Anahtar nereye koydun la? Ya anahtar burada yok mu? Şu kapıyı da kırsana ya. Kırılmış zaten. Tamam, tamam. Burada bir şey var mı? Kanka anahtar arıyorum ama sende yok herhalde. Aa, vurdu. Gerizekalı. Kanka anahtar arıyorum. Lan vurup durma gayrı. Burada da mı yok lan? Burada da.
Kanka bir dur ya. Şurada mı? Vuruyor bir de it. Bura bitiş de. Bir tane sayfa kaldı ya. Canım az, can yok mu can? Kanka. Kırdın, daha ne vuruyorsun? Geri zekalı kırdığı kapıya vuruyor ya. Can. Zahmet etme, ben açarım. Geri zekalı bu karı ya. Enektar arıyorum, enektar. Kanka anahtar arıyorum. Kötü bir niyetim yok, ben gideceğim zaten. İşim yok gücüm yok ya. Ben buraya niye geldim, ben onu da bilmiyorum zaten. Enektar. Burada vardır ha anahtar. Buraya girdim bir şey bulamadım ama burada vardır ya. Gerçi burada bir tane sayfa çıktı. <gasps> Can eyvallah. Kanka amacım bir anahtar ya. Bir tane anahtar vereceğiniz ya. Anası da oraya döndü ha. Oğlum senin orada işin yok, buraya gel. Heh, gel buraya. Ay kapı. Çok korktum ya. Salaklar. Burada var mı lan? Burada da mı? Gelip kapıyı kırmaz peki ya şimdi. Kanka sen benim peşime takıl, sen de kurtul ben de kurtulayım. Hı. Enik. Ya şeyi bulamadım ben ya. Anahtar. Zahmet etme, ben açarım. Ya gel buraya ya. Ölü gibi yürüyor zaten. Burada kilitli. Ha ya. Enektar yok mu hiçbir yerde ya? İçeride mi acaba anahtar? Burada da mı yok hiçbir şey? Hay mal. Geri zekalı. Burayı da o kırdı ha. Kapıyı. Maşallah tüm kapıları da kırmış. Anahtar, anahtar arıyor. Kanka anahtar arıyorum, gördün mü? Görmedim, tamam. Tam vurup durma gayrı lan. Anahtar arıyor, adam bana vuruyor ya. Burada mı kapalı? Ha, burada. İçeri giriyorum ya. Burada hiçbir şey yok. Hı, burada da yok. Sabahtan beri aynı yerlerde dolanıyorum zaten şu salak yüzünden. Kaç tur attığımızı da unuttum.
Allah Allah, yazık yazık. Saçına başına ah saçlı. Bakmadığım nere var acaba? Kardeş anahtar arıyorum da gördün mü? Anahtar anahtar. Bu da benim dilimden anlamıyor ki, ancak kovalıyor. Anahtar geç, sayfa versen gene lazım ya. Sayfa yok ya. Ya gel buraya ya. Sen arkamdayken daha aksiyonlu oluyor. Gerçi bir şey değişmiyor ama. Oğlum sen kaça basıyorsun ya? Vuruyor lan. Salağa bak. Burada da mı yok ya? Burada da yok. Ya yürü git. Ya ne kadar kontak insan bu ya. Gel buraya. Burada bir yerde anahtar olabilir mi? Ben buralara hiç bakmadım. Yok büyük ihtimal. He boş, ne yapacağım? Lan canım bitmiş lan, bu bana vurmasın gayrı. Oğlum buradan zaten bir bok yok ya. Lan bebek vardı, niye kırdın kapıyı? Bebek korktu bak, Slendrina gelip öldürür seni ha. Bebek de kandırır kendini, bebeğin haline bak ya. Ne yaptınız siz bu çocuğa ya? Ben nereden gideceğim? Şuradan mı? Cam mı? Aa, yok lan, burada cam falan yok. Beni kandırdınız, duygularımla oynadınız. Burada mı lan? Buraya koymazlar. Ana burada. Kanka anahtar arıyorum da sabahtan beri. Git, senden işim kalmadı, git. Dolabın içine de anahtar koymazsınız yani. Tamam kanka, gidebilirsin artık, işin yok. Oğlum git la gayrı. Ya adam mı oynatıyorsunuz ya? Anahtarlı yerden anahtar çıkıyor. Burada bir şey yok değil mi? Yok. Anahtarlı yerden anahtar çıkıyor ya. Ne kadar kontak insan bunlar ya. Ben geriye gideceğim. Adam da zaten sakat sakat yürüyor. Acaba kilitli kapıları buna kırdırabilir miyiz ya? Son sayfa kesin şu yan odada. İyi, işime gelir. Yok lan, ben burayı açmışım. Kilitli kapı yok.
Bu son kilitli kapı bu arada. Kapat şurayı da rahatsız etmesin ya. Onun burada yoksa ben nane yedim. Ha bu burada da yok. Ben ne yapacağım ya? Nerede bunlar ya? Oğlum kapının önünde. Aynen. Gel lan buraya, sana kilitli kapıyı kırdıracağım. Gel gel gel. Nereye kilitli? Aynen. Gel lan buraya. Köle. Canım gidecek ama yapacak bir şey yok ya. Bu kapıyı kıracağım koçum. Kıracak mı? Kanka kapı kapı. Ben değil, kapıyı kıracağım. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Ben o son anahtarı bulamadım ama bunu bitireceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.